Yine IŞİD'le alakalı da olsun ama sadece orada değil, hani bizim ülkemizde de çok rastlıyoruz. Şu sakal, cübbe, sarık, hani bunların sanki İslam alimlerinin olmazsa olmazıymış gibi. Ondan sonra bunun sanki İslam'ın alametiymiş gibi düşünülüyor.
Bakın peygamberimizi öldürmeye kalkan o dönemde kimseler de sarık takıyordu. Şey yapıyordu, sakal bırakıyorlardı, işte cübbe giyiyorlardı. Yani bunların bana göre hiçbir dinde alakası yok. Kur'an'da tek bir ayette bile sakal bırakın, cübbe giyin, şey yapın diye şeklinde buna benzer bir şekilde bir atı bulamazsınız. Dediğim gibi peygamberimizin döneminde o dönemdeki peygamber bir modacı değildi. Tam tersine peygamber herkes sarık cübbe giyerken başka bir şey giyse o dinin bir hükmü zannedilirdi. Niye değiştiriyorsun diye. Peygamber kendi kavmi nasıl yemek yiyorsa, evini nasıl döşüyorsa, ne giyiyorsa onları giydi. Allah'ın kendisini değiştirmesini emrettiği konuda kendini değiştirdi. Bütün hayatını söylediği gibi gerektiği yerde affedici oldu. Allah'ın söylediği şekilde cihat etti. Gerektiği yerde canını ortaya koydu, hayatını ortaya koydu, mücadele etti. Geceleri kalkıp namaz kıldı. Bolca Allah'ı andı, Allah'a yöneldi. Hayatını Allah'ın söylediği şekilde şekil verdi. Ama Allah'ın belirtmediği konularda kavmi ne yapıyorsa, geleneği ne yapıyorsa, ne yemek yiyorsa orada onu yedi. Mesela o dönemde patates, domates yoktu. Peygamberimiz işte o dönemde kabak vardı, tavuk eti vardı, kuzu eti vardı, bunları yiyordu. Ama kimisi bugün işte kuzu eti yemek, kabak yemeği sünnet kabul ediyor. Mesela literatürde meşhur bir hikaye var bununla ilgili. Bir kişi gelip de diyor ki ben kabak sevmem diyor. Meşhur bu Ebu Yusuf'a işte gönderilen şey var. Ebu Yusuf diyor ki bana bir kılıçla diyor bir muşamba getirin. Hop hop ne oluyor falan filan diyorlar. İşte peygamberimiz kabak yemeği severdi. Bu adam sevmem dedi. Peygambere muhalefet etti. İşte mürtet oldu. Mürtedin katli de vaciptir. Kelleyi götürüyoruz dedi. Adam zor bela tövbe edip kelleyi kurtarıyor. Yani şimdi dikkat edin. Yani Kur'an'da anlatılan sünnet peygamberin Kur'an'ı, eğer ki yani Kur'an'da bir kere böyle bir ayrıca sünnet tarifi yok ama peygamberin sünneti diye bir sünnet arayacaksak o sünnet peygamberin Kur'an'ı uygulama biçimidir.
Kur'an'ı uygulama biçimi.
Bütün yani ne yaparsa yapsın o değil. Yani peygamber mesela çarşamba günü saat 12'de bana bir kuzu eti pişirebilir misin bir hanımına dedi. Öbür hanımına dedi ki işte seninle şöyle yürüyüş yapalım. İşte çarşamba günü falanca saatte kuzu eti istemek, yürüyüş yapmak sünnet çıkmaz bundan. Yani peygamberin bu tip uygulamalarından. Ama literatüre bir bakarsanız Kur'an hükmünden fazla sünnetler var. Nasıl uyuyacaksınız, tuvalette ne yapılır, tuvalet nasıl yapılır? Var bazı televizyonda da tatlı amcalar var, gösteriyor böyle eteker burada nasıl uyunur falan. Var bazı Kur'an kurslarında yüzü koyun yatanları zorla gece kaldırıyorlar. Bu şeytanın uyumasıdır diye bir şey çıkar.
Ay bize.